Teknolojinin gelişmesiyle birlikte e, kitap okumada da bazı hani değişiklikler oldu. Şimdi eskiden sadece kitap vardı, kitap alınırdı, okunurdu. Bugün teknolojinin gelişmesiyle artık bazı kitapları e, P D F dosyası biçiminde internetten indirip okuyabiliyorsunuz. Veya e-kitap okuyucular var. Yani o tablet gibi sadece kitap okuyabildiğiniz onlar var. Bu elektronik aletleri de kullanabiliyorsunuz. Hocam hangisi iyi? Ya bu kişiden kişiye değişir ama şöyle bir şey var. Siz bilgisayarda okurken bir zararı var. E işte e-kitap okuyucuda okurken de bir zararı var. Yani bir defa gözlerinize çok zararı var. Yani diyeceksiniz ki hocam kitap okurken gözümüze zarar oluyor. Ama e, kitaptan size bir radyasyon yayılmıyor. Bir ışın gelmiyor. Anlatabildim mi? Yani bunlar daha farklı sağlık sorunlarına da yol açıyor. Şimdi beş yüz tane kitabınız olan bir kitaplık varsa bunun yerine bir tane e-kitap okuyucu da tutabilirsiniz. Yani ve kitaplığınızın yanınızda da taşıyabilirsiniz. Ama çok doğal gelmiyor bana. Yani bir kitabı açtığınızda mesela ilk defa kitabı açtığınızda kitabın bir kendine has bir kokusu vardır mesela. Bir koku vardır kitaptan. O mürekkep kokusu, o ya da ne bileyim uzunca bir süre kalmıştır, bir toz kokusu vardır, bir şey vardır. Sonra kitabı okurken bir altını çizersiniz. Yanına notlar alırsınız. Ha diyeceksiniz ki hocam bunu diğerlerinde de yapabilirsiniz. Yapabilirsiniz. Ama bence gerçek kitap, yani sayfalarını çevirdiğin, böyle sayfayı çevirirken o sesini duyduğun, kenarını kıvırdığın, arasına bir şey koyduğun o kitap bence çok daha değerli. Bir de çok çok önemli bir şey var. Bunu belki birçok kimse düşünmemiştir. Hani diyoruz ya, insan bir kitabı okuduktan sonra bitirince artık kitabı okumadan önceki insan değildir. Tabii kitap onu etkiler. Yani bir kitabı bitirdiğinizde o kitap size bir şeyler katmıştır ve siz artık o kitabı okumadan önceki insan değilsiniz. Bir parça da olsa artık biraz farklısınız. Şimdi bakın ben size söyleyeyim. Biz kitabı okuruz ve kitabı okumadan önce o kitaba bakış açımızla kitabı okuyup bitirdikten sonraki bakış açımız çok farklıdır.
Bitirdiğimiz kitabı kitaplığımıza koyduğumuzda, böyle dönüp baktığımızda o kitaba bir şeyler anımsarız. Çünkü bizden de o kitapta bir şeyler var artık. Ha nasıl ki o kitap bize bir şeyler katmıştır, biz de o kitaba bir şeyler katmışız. Böyle bakınca farklı hissederiz. Çekip alınca elimize farklı hissederiz. Bu çok önemli. Demek ki sadece kitaptan bize bir şey geçmiyor. Bizden de kitaba geçiyor. Ya da biz sadece kitaptan bir şey almıyoruz. Kitaplar da bizden bir şeyler alıyorlar. Dolayısıyla bir kitabı bitirip rafına koyduğunuz zaman o kitabı artık ilk defa aldığınız andaki gibi bakmıyorsunuz. Bakışınız değişiyor. Değişiyor. Ve o kitaplara, okuduğunuz kitaplara her baktığınızda hafızanızdan bambaşka şeyler geçer. Hatta bazen o kitabı böyle çekip aldığınızda, karıştırdığınızda bir yerini çizmiş olduğunuzu görürsünüz. Bir not düşmüş olduğunuzu görürsünüz. O çizmiş olduğunuz şeyi okuduğunuzda yeniden bir anlam keşfedersiniz. Aa dersin, ben bunu çizmiştim ama ben bunu çizerken böyle düşünmemiştim. Bak şimdi bambaşka bir anlam keşfettim dersiniz. Onun için ben e, hani gerçek kitaptan yanayım. Şimdi P D F kitap diyorlar. İşte e, P D F kitap indirmek bilgisayardan falan bir defa şey, yani bu P D F indirilen kitapların çoğunu ücretsiz indiriyorsunuz. Bu bir defa bir emeğe karşı saygısızlık oluyor. Yani ben hiç okumadım. Bulamadığınız, piyasada baskısı olmayan bir kitap için evet normal indirebilirsiniz. Benim hiç böyle bir şey başıma gelmedi. Yani P D F'sini, e, kitabı bulamadım da P D F'sini indireyim, onu okuyayım. Böyle bir şey başıma gelmedi. Vardır mutlaka, yani piyasada olmayıp ama P D F'si olan kitaplar vardır. O durumda hani o kitabı P D F olarak indirebilir, okuyabilirsiniz. Ama gerçek bir kitapta yaptığınızı ona yapamazsınız. E-kitap okuyucular, yani onlar bir ekrandır onlar biliyorsunuz. Bu ekranlar tabii ebatlarına göre değişiyor. Küçük ekranlı var, büyük ekranlı var. Ha, okuyorsunuz, bitiyor, gidiyor. Yani bilmiyorum, sanki kitap da orada sanal bir şeymiş gibi oluyor. Yani gerçek bir kitap değil, okumamışsın gibi oluyorsun. Ya sanal bir şey okumuşsun gibi oluyorsun. Çok özümseyemiyorsun. Sonra hani buradaki kitap rafta bir eline aldığında hissettiğin şeyi onda hissedemiyorsun.
Yani okuyorsun gidiyor, orada kalıyor zaten. Bir daha da belki dönüp bakmıyorsun. Ama bir kitaplık öyle değil yani. Odaya girdiğin, her girdiğin çıktığında birisiyle, ikisiyle göz göze gelirsin yani. E geldikçe de bir değişik şeyler hissedersin. Yani bu duygu farklı bir şey. Bunu ancak kitap okuyanlar anlayabilir. Ama bir e-kitap okuyucuda bunu hissetmeniz çok zor. Onun için ben gerçek kitabın okunmasından yanayım. Gerçek kitabın. Gerçek kitap almak da zahmetlidir hem. Zahmetli olduğu için de kıymetlidir de. Düşünsenize mesela buradan gideceksiniz kitapçıya. Kitapçıda yoktur, internete gireceksiniz, sipariş vereceksiniz, bekleyeceksiniz, kargo gelecek, alacaksınız, açacaksınız, bakacaksınız. Ya bir an önce başlamam lazım diyeceksiniz. Değil mi? Bütün bunlar bir zaman, süreç ve enerji gerektiriyor. Ama e-kitap okuyucuda böyle değil. Tak parayı yatırdın işte oradan şak düştü önüne, hadi bakalım oku. Onun için ben hani e, gerçek kitabın yerini hiçbir şeyin tutmayacağını düşünüyorum. Sahiden de gerçek kitabın yerini hiçbir şey tutamaz. Evet. Yani gerçek kitap burada mesela elinize alıyorsunuz. İşte bir arkadaşınıza ya da bir ne bileyim aile bireyine bak bu kitabı oku diyorsunuz. Bu kitap çok güzel falan diyorsunuz. E-kitap okuyucuda böyle bir şey yapamıyorsunuz. Çünkü sizin e-kitap okuyucunuz var. Mesela onun yok, onun yok, onun yok. Bir başkasının gene var, üçünün beşinin var, işte onun on beşinin yok. Dolayısıyla hani e, kitap okumanın böyle güzel tarafları var. Bir kitabı e, şey de güzel yani mesela bir yere gittiniz, e, bir kitabı bir, bir yerde bir çay söylediniz, sakin sessiz bir yerde mesela bir kahve söylediniz, açtınız kitabı, başladınız. Önce biraz gürültü gelir, hani acaba okuyabilecek miyim bu gürültüde diye, ama birazcık dayanırsanız iki üç dakika sonra kitabın içine girmiş oluyorsunuz, zaten çevreyi unutuyorsunuz. Yani o gürültüleri hiç duymuyorsunuz bile. E kitap öyle bir şey, sizi içine alan bir şey. Hocam bunu e-kitap okuyucuda da yaşayamaz mıyız? Ben, ben okumadım. Ben gördüm, okuyanları gördüm. Mümkündür tabii, orada da yaşayabilirsiniz. Ama e, ne bileyim kitap okuyan insanlara çevredeki insanların yaklaşımı, saygısı da farklı oluyor. Mesela siz kitap okurken birisi gelip bir şey soracak size, bir çay kahve ister misiniz diye, kitap okuduğunuz için biraz tedirgin yaklaşıyor ya da böyle bir ara vermenizi bekliyor. Ama elinizde bir tablet gibi bir şey gördüğü zaman gelip zınk diye size sorusunu sorabiliyor, kesebiliyor yani. Ne olacak yani işte internette bir şeye bakıyordur, daha akşama kadar bakar zaten diye düşünüyor olabilir. Onun için ben gerçek kitaptan yanayım. Bir de gerçek kitaplar daha kalıcı.
Ya düşünsenize mesela sizin bir kitaplığınız var. elli yıl sonra da bu kitaplık, yüz yıl sonra da bu kitaplık olacak. Belki siz olmayacaksınız ama sizin çocuğunuz da olacak bu kitaplık. Sizin torunlarınız da olacak bu. Açıp okuyacaklar, vay be dedem neler okumuş, vay be ninem neler okumuş. Ya bak hele ya babam neler okumuş, annem neler okumuş ya falan diyecek yani. Bütün bunları e-kitapta bulamazsınız. P D F'de hele hiç bulamazsınız. Dolayısıyla benim önerim hani mümkünse gerçek kitap. Dokunun yani. Onu hissedin. Hissedin. Hissetmek farklı bir şeydir. Yani his varsa kalıcılık vardır. Hissetmek varsa duygu da vardır yani. Anlatabildim mi? O duygu da vardır. Dolayısıyla hani bu kitabı gerçekten yakından dokunarak hissetmeye çalışın. Buraya beğenirseniz, alta da yorumları yazarsanız ben de hissederim. Farz edin ki ben de bir kitabım. Oraya parmak basalım. <laughs> Bir şeyler yazalım, bir yorum yazalım, parmak basalım. Ben de bir, beni de bir kitap yerine koyun canım. Bu kanalda bir kitap yerine koyun yani. Bir abone olun, takibi alın, bir parmak basın, bir şeyler yazın değil mi? Hadi bakalım, bu kadar söyledik. Görüşmek üzere, hoşça kalın.